Aranın ardından Farkında mısınız'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu programda Parkinson hastalığı ile ilgili bilgileri alıyoruz hocalarımızdan. Parkinson Hastalığı Derneği Başkanı ve iki tane yönetim kurulu üyesi stüdyomuzda konuğumuz. İlk bölüm için bunu konuşacağız. Şeyde kalmıştık hocam, Raif hocam, siz nasıl atlanıyor? Yani kimlerde bunu yakalayamıyoruz bu hastalığı?
Evet.
Bir, yaşlandıkları için insanlar hani işte yavaş hareket etmeleri, yorgunluklarına veya başka, evet, yaşlılığa bağlanıyor ve onlar da fark edilmiyor.
Yaşlılığa bağlanıyor. Evet.
İki, daha genç insanlarda ki akla gelmiyor hiç yani genelde, evet.
Evet. Akla gelmiyor. Çünkü hani bu yaşlılık hastalığı diye düşünülüyor. Halbuki yani %10 gibi bir grup, %5 ila 10 gibi bir grup genç hastalarda ortaya çıkıyor.
Genç derken yaş nedir tam, çünkü aramızda bence bir mutabakat yok yaş.
Vallahi <laughs> benim en genç hastam 14 yaşında. Hani bilmiyorum Bülent Hoca'nınki, onunki.
Ay çok, hakikaten çok gençmiş.
En genç benim gördüğüm, evet, 13 yaşında. Onun yaşlara düşüyor. Onun altında çok olmuyor.
İnanmıyorum.
Daha farklı bir şey ama bu çok özel.
Yani bunlar ama genelde evet
Genetik bir form.
Evet.
O çok.
genetik bunlar.
Yani genç deyince 40'ın altını diyoruz.
Çok yazık. 40'ın
Evet.
Evet, 40'ın
altına.
Evet.
altına genç diyoruz ama
30,
Evet.
evet.
20'li yaşlar.
20'lerde, 25'lerde var.
Şimdi bu grup daha çok ailesel olanlar ve Türkiye için ciddi bir sorun olan, tabii genç hastalar için söylüyorum.
Evet.
Akraba evlilikleriyle ilgili olan grup.
Ha, etkiliyor mu?
Evet, yani orada bir grup var, genç ortaya çıkan, Parkinson'lara yol açan.
Evet.
O grubu isterseniz Bülent Hoca'ya ben bırakayım. Ben sözümü şöyle bitireyim.
Evet.
Yaşlılar, genç olanlar da akıla gelmiyor. Bir de tremor dediğimiz titremesi olmayan hastalar genelde atlanıyor. Yani titremesi olanı herkes hemen Parkinson aklına getiriyor ama titreme yoksa işte %30 bir grup demiştik.
Herkes. Evet.
O grupta maalesef akla doktorların da gelmeyebiliyor.
Allah.
Yani bazen işte aile, yakınlar da fark etmeyebiliyor.
Evet.
O grupta, yani 3 grupta bizim sıkıntımız var tanıda. O konularda tabii fark...
Bir şey kalmadı zaten kalan <laughs> hastalar grubunda, değil mi yani?
<laughs>
Yaşlı olanlar, genç olanlar ve titremesi olmayanlar.
Titremesi olmayan. Ama diğerleri titremesi olanlar 3'te 2 gibi bir grup yani.
Çok minik bir başka grup kalmadı. Öyle mi? Daha mı yaygın?
Onlar tabii erken tanınıyor. Yani o kadar da şey değiliz.
Peki. Peki. Hocam peki şimdi donuk yüz dedik belirtilerde mesela donuk yüz, işte mimik azalması, hareketlerin yavaşlaması, işte belki tek kolun hareket etmemesi, işte yürürken tek kol sabit, bir ayağın sürtüyor gibi olması vesaire. Yani daha açıklayıcı olsun diye böyle örnekli söylüyorum.
Güzel.
Bu belirtilerden anladık. Konuşma bozukluğu oluyor mu?
Evet. Yani başlangıçta çok bariz değil ama ses tonunuz biraz daha monotonlaşıyor birincisi.
Oluyor mu? Evet.
Giderek biraz daha volüm azalıyor.
Ses kısılıyor mu?
Yani daha sesiniz kısılmaya başlıyor. Bu yaşlanma hastalığın ilerlemesiyle beraber artıyor.
Peki gitgide ne hale dönüşüyor bu? Yani hani başta işte titreme de oluyor bazen ama işte bir şey kaldırılabiliyor.
Evet, evet. Tabii. Yo,
Bardak, çanak, hareketlerde bir problem yok hareket etmek sırasında.
evet. İnce hareketlerde zorlanıyorsunuz. Giderek tabii bu iş giderek daha bütün hareketlerinizi yavaş yavaş tutuyor. Vücudun bir tarafında başlıyor. Bir kere bu kesin. Asimetrik olarak.
Ha.
Önce sağ ya da solunuzda başlıyor. Sonra karşı tarafa geçiyor. İki taraflı yaptığınız hareketler giderek etkileniyor. Yani genel olarak hareketlerinizi tümüyle etkilemeye başlıyor.
Evet.
Gerek titreme gerek yavaşlık. Böyle ilerleyici bir hastalık.
Peki Parkinson'u nihayet fark ettik.
Evet.
Yani aile bunu fark edecek.
Nasıl tedavi edelim?
Herhalde hasta çok kendi fark edemiyor zannediyorum.
Evet. Ediyorlar.
Ediyor mu?
Ediyor gayet.
Peki fark edildi. Sonraki aşama ne oluyor? Eyvah mı diyoruz? Umutsuzluğa mı kapılıyoruz? Yoksa hayır, önümüzde seçenekler olabilir mi?
Şimdi umutsuzluk kısmını söyledim.
Tedavi için.
Yani hastalık bizim toplumumuzda özellikle olduğundan biraz daha ağır kabul ediliyor. Yani bu hastalık da öyle, bütün hastalıklar da öyle.
Öyle mi? Korkuyoruz.
Tüm hastalıklardan hoşlanmıyoruz tabii insan olarak. Ama insanız, hepimiz hasta olabiliriz.
Evet.
Birincisi eyvah faslını çabuk geçirelim.
Evet. Onu bir bırakalım.
Birinci önerimiz bu. Yani çünkü Parkinson hastalığı depresyona meyil oluşturuyor. Bu çok önemli risklerden biri.
Öyle mi?
Sadece hareket bozukluğu değil. Çünkü beyninizde o ekselen dopamin ve diğer maddeler, evet, o bizim motivasyonumuzu en çok belirleyen şey, evet, o dopamin.
Dopamin yüzünden. <laughs> Ah o dopamin yüzünden, evet.
Dolayısıyla onu kaybettiğiniz zaman depresyona da meyliniz artıyor. Yani o eyvah faslıyla aylar geçirebilirsiniz. Ve gerçekten bu sizin hastalığınızın belirtilerini de artırır.
Evet.
Onun için bir kere kabullenme faslı çabuk olsun istiyoruz ki tedavi bir an önce devreye girsin.
Evet.
Tedavi çünkü uzun süreçli, uzun soluklu ve çok kolay bir süreç değil. Başlangıçta çok iyi ama zaman ilerledikçe gerçekten sıkıntılı dönemleri oluyor. Onun için bizim özellikle vurgulamak istediğimiz, evet tanı çok önemli, farkındalık çok önemli ama ondan sonra tedavi sürecinde de o kadar çok yeni problemler ortaya çıkabiliyor ki bizim ilaçlarımızdan dolayı iki hastalığın ek bulguları ortaya çıktığı için, yani hareket dışındaki bulgular da yavaş yavaş eklenebileceği için bütün bunların da farkında olmamız lazım. Ki her biri için aslında çözüm önerilerimiz var.
Var.
Yani evet, çoğu için çözüm önerilerimiz var. Dolayısıyla biz hastayı tanı konduktan sonra mutlaka uzman hekimiyle beraber uzunca bir sürece hazır olmasını ve yakınlarını mutlaka bir yakınında bu devreye, yani bu süreç içinde mutlaka devreye sokmasını istiyoruz.
Evet. Çok önemli zaten.
Evet, o çok önemli.
Peki bir psikologla çalışmalılar mı ya da bir psikolog yardımı alınırsa hastalık daha rahat geçirilebilir mi hocam yani? Mümkün mü böyle bir şey? Tabii ki fiziksel olarak değil ama kafa olarak insanın Biraz daha rahatlamasına sebep oluyor mu doktorlar? Yardımcı olabilirler mi?
Şöyle, kişiye bağlı bir durum, psikologdan yardım alıp almamak ya da kişinin yaşıyorsa depresyonun derecesine bağlı. Şimdi hasta bize belirtileri fark edip geldiğinde biz bu teşhisi koyduğumuzda Bülent Bey'in dediği gibi öncelikle bir panik hali olmasını istiyoruz. Yani hakikaten şok geçirmiş gibi ya da işte birden nasıl geldi bu başıma, ne yapacağım gibi tepkilerle karşılaşıyoruz.
Evet.
Oysa tanıyı koymak, koymuş olmak ve ondan sonra da akılcı bir tedaviye başlamak önemli. Ama hastalığın özelliğinden %40-50'lere varan oranlarda depresyon olabiliyor. Çok ağır bir depresyon da olmayabilir bu. O da gözden kaçabilir. Burada her şey <laughs> gözden kaçabiliyor. Ama işte biraz uykunun bozulması, işte motivasyonun azalması, eski ilgilerde azalma olduğunda bir Parkinson'lu da acaba depresyon var mı diye de bunu da doktorla paylaşmak lazım. Depresyonu genellikle ilk önce bizler fark ederiz. Çünkü nörolojinin takibinde hastalar. Eğer ağırsa, yani bizim çözemeyeceğimiz bir boyuttaysa biz o zaman psikiyatristten ve psikologdan yardım istiyoruz. Ama böyle bir hastalığım var, ne yapmalıyım? Genelde anlattıklarımızla tedaviye başlamamızla birlikte hasta zaten süreci kavruyor. Ailesiyle beraber el ele bunu sürdürebiliyor. Ama çok başa çıkma sorunu yaşayan hasta gayet tabii bir de psikolojiden destek alabilir.
Tedavi alıyor. Hocam ilaçlara başlıyoruz şimdi. Dopamin veren ilaçlar herhalde peşindeyiz.
Evet.
Anladığım kadarıyla ilaç tedavisiyle mi başlıyoruz? Başka tedavi var mı?
Öncelikli tedavimiz tabii ki ilaç tedavisi ama Parkinson hastalığı aslında bu tür dejeneratif hastalıklar dediğimiz hastalıklar içerisinde en iyi tedavi edebildiğimiz hastalık.
Evet. Öyle mi?
Bülent Hoca da söyledi.
Güzel.
Evet, çok seçenek var. Yani ilaçlarla tedavi ediyoruz. Şu an 20'den fazla ilaç var kullandığımız pratikte bu hastalıkla ilgili ve bunun dışında da işte enjeksiyon şeklinde tedaviler, işte bağırsak yoluyla, mideden tüp yoluyla verilen tedaviler, cerrahi, yani seçenek çok ama tabii bunun belli bir akışı var.
20'den fazla.
Yani her hastaya hemen her şeyi vermiyoruz.
Evet.
İhtiyacına göre, durumuna göre her hastayı değerlendirip ona göre bir tedavi planı çiziyoruz. Ve bu tedavi planını da doğru çizmek aslında böyle uzun süreçli bir hastalık için. Çünkü biz bir günlük, iki günlük bir hastalıktan bahsetmiyoruz.
Evet.
Yani 30 yıllık, 40 yıllık sürebilecek, yani sizinle beraber gidecek bir hastalıktan bahsediyoruz.
Şeker gibi değil mi? Kalp gibi. Maalesef.
Size arkadaşlık edecek. Ama benim hep hastalarıma söylediğim, yani bu hastalık size arkadaşlık edecek. Siz eğer onunla iyi geçinirseniz o da size iyi arkadaşlık eder.
Ha.
Çünkü Hani bizim en önemli mesajlarımız burada hastalarımız için de ilaçların düzenli kullanmaları, hekimin verdiği ilaçları. Asla ilaçları hekim şeyi olmadan kesmemeleri. Çünkü yani olabiliyor.
Kesen var mı?
Yani böyle yanlışlıklar olabiliyor.
Allah. Bıkıp mı yani?
İşte değişik nedenlerle.
Ya da iyileşti diye mi yani?
Yani hasta iyileştim diye düşünebiliyor. İşte eczaneye gidemedim diyor. İşte size gelecektim diyor. Değişik nedenlerle ilaçlarını bırakabiliyor.
Eyvah.
Bu çok ciddi bir sorun olabilir. Yani hele ileri evrede ölümcül sonuçlar bile olabilir. Onun için hani ilaçlarını kesmemelerini mutlaka söylüyoruz.
Allah korusun.
Düzenli ilaç almalarını söylüyoruz. Bunu hani ben unutmadan burada söylemek istiyorum.
Evet.
Bir de yine unutmadan söylemek istedim. Hani program biter, ben <laughs> şimdi söyleyeyim.
Söylemeden kalın.
Çünkü bakla mevsimi, bu bakla konusu da Parkinson'la çok paralel konuşulan bir konu her yerde. İşte internette, sağlık programlarında.
Nasıl yani hocam?
Şimdi bakla, Parkinson hastalığı için benim vereceğim mesaj, doktorunuz demeden asla baklayı bir ilaçmış gibi kullanmaya çalışmayın.
Faydalı mı? Ha.
Çünkü
İlaç için yani doğal ilaç olarak baklayı mı öneriyorlar?
evet, yani bakla Parkinson'a iyi geliyor diye bir laf var ama şu var, bizim bazı ilaçlarımız bakladan elde ediliyor.
Var, yok mu? Yok. Zaten.
Zaten bu bir ilaç. Yani siz o ilacı alıp da üstüne bir de bakla yerseniz acile gidecek kadar bazen tarla şey yapanlar, bu konuda tarlada bakla üretenler, balkonunda bakla üretenler oluyor.
Evet. Hocam ne kadar yiyebilirler ki insan? Gerçekten. Eyvah.
Onlara bizim mesajımız, asla bizim kontrolümüz dışında bunu bu şekilde bir tedavi ya da iyi gelecekmiş diye kullanmasınlar.
Çok enteresan.
Çünkü bu gerçekten acile kadar gidecek sorunlar yaratabiliyor.
Allah Allah. Çok enteresan.
Çünkü ilacı kullanıp bir de baklayı yarım kilo yerseniz 3-4 tablet birden yutmuş gibi oluyorsunuz.
Overdose oluyor yani.
Evet. Tabii. Evet. Acile gidiyorsunuz.
Ay çok enteresan. Yani <laughs> şu an fark
Yani <laughs> bu bakla konusu çünkü benim arada karşılaştığım sorun olduğu için bizim Ege bölgesinde de evet <laughs> bakla şey olduğu için hani popüler, bilmiyorum.
özellikle değil mi? 9 Eylül'de attınız siz. Evet. Enteresan. Şimdi tam dönemi aslında, doğru söylüyorsunuz hocam.
Evet, tam da bakla mevsimi.
Parkinson ve baklanın savaşı ne olacak hocam yani?
Ay, savaşı şöyle şimdi.
Çok yiyen var mı bunu? Bilen çok var mı?
Hayır, gayet tabii. Şimdi insanlar bu bitki merakıyla tabii ilaçlara, doğal yollara.
Evet. Doğal yollardan nasıl çözebiliriz? Hep onun peşindeyiz.
Şimdi birincisi şöyle bir inancımız var. Ne olur onu toparlamakta yarar var. Yani ilacı biz ilaç olarak tanımıyoruz. Birincisi ilaç herkese zehir anlamında geliyor. Yani sünni bir şey ve zehir veriliyor.
Değil mi hocam Allah aşkına?
Ve Azerbaycanlılar ne diyorlar biliyor musunuz ilaca?
Ne diyorlar?
Derman diyorlar. Aslında ilaç bizim aynı laf. Yani biz ama derman olsun diye veriliyor.
PR lafı gibi geldi. <laughs> Derman.
Her ilacın yan etkisi var, doğru. Onun için zannediyor ki insanlar, yani ben tabii yoldan alırsam yan etkileri olmayacak.
Evet.
Öyle bir şey değil tabii ki. Çünkü o baklanın kabuğunda, yeşil baklada, iç baklada değil, kabuğunda var ve bizim ana maddemiz orada var.
Hı hı.
Dolayısıyla onun dozunu fazla almış oluyorsunuz. Bu gayet tabii sıkıntı yaratıyor.
Çok enteresan. Evet, evet.
Yani hani bitkisel belki daha sağlıklıdır, daha hoş, hep öyle işte öyle deniyor ama doğru değil tabii.
Ha, daha sağlıklı falan diye. İşte ilaçtan hiç hoşlanmadığımız için mümkünse tabii doğal yollara falan gitmek istiyoruz.
Evet, doğru.
Bu dönemde de tıp dışı ya da yardımcı tedaviler söz konusu. İşte bilmiyorum başka bir şey yarıyor mu?
Bu epey yaygın yalnız suistimal ediliyor. Çünkü biliyoruz hastalarımızdan şunları şunları alın, hastalığınız iyileşecek.
Evet. Ha, kullan. Biraz hatmi çiçeği falan.
O çok önemli.
Ne veriyorlar hocam?
Ben evet, yok, hiç anlamı yok.
Söylemeyelim şimdi de var öyle şeyler.
Hayır, öyle bir şey değil.
Hayır, şu anda biliyorsunuz bitkisel ilaç şeyi çok fazla Türkiye'de. Bu birazcık da zannediyorum hani
Pazarlaması.
Medyanın da
reklamlarla da oluyor.
evet.
Şimdi zannediyor ki hani bir tabletin içinde bitkiler olunca o problem yaratmayacak bir şey. Ama ilaçlarımızın çoğu bitkilerden elde ediliyor.
Evet. Evet.
Bazen bana ilaç getiriyorlar. İşte ben bilmiyorum çoğunu. Hani bizim alternatif tıp konusunda bilgimiz o kadar iyi olmuyor. İnternetten bakıyorum. İşte her şeye yararlı. Parkinson'a, Alzheimer'a, felce. Ben de diyorum ki siz diyorum yani buna inanıyor musunuz?
Uykusuzluğa, depresyona.
Yani diyorum her şeye faydalı bir ilaç varsa zaten o zaman çözülmüştür.
İnanıyorlar hocam.
Yani bir sağlık sorunu kalmaması lazım dünyada.
O zaman hastaneleri kapatmamız lazım.
Yani maalesef bu çok kötüye kullanılıyor. Tabii bunun belki gerçekten şeyleri de vardır ama
Aslında yasalarla tabii bu engelleniyor ama tabii kaçaklar oluyor çokça ve işte hem Sağlık Bakanlığı uğraşıyor hem herkes, yani sıkıntı var biraz o konuyla ilgili.
evet.
İşte yardımcı olsun diye bitkisel tedavi diyorlar, doğal yolla tedavi diyorlar vesaire. Peki ilaç dışında başka bir metot var mı? Yani hasta ne yapmalı, nasıl yaşamalı, hareketler, yani ne yapması lazım yani?
Hastalarımıza tanı koyduğumuzda ilaçlar öneriyoruz. Yani şu andaki ilk yaklaşımımız zaten ilaçla tedavi. Cerrahi tedavi var bu hastalıkta. Hemen cerraha gidelim diyen hastalar oluyor.
Evet.
Ama erken dönemde hastalığın ilk aşamalarında cerrahinin şu an için yeri yok.
Olmuyor.
Hele bizim ülkemizde diğer hastalara da yaygın bir şekilde cerrahi teknik nedenlerle vesaire uygulanamadığından cerrahi daha ileri dönemlerin şeyi. İlk tedavimiz ilaçlar. Bunları olabildiğince basit ve düşük dozlarda başlıyoruz. Çünkü yaşam boyu devam edecek ve ilerleyecek, belirtileri artacak bir hastalık.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ilacın sayısı, dozu artacak zamanla. Yalnız hastayı ilk gördüğümüzde şu öneride de bulunuyoruz. Siz mesleğinizi yapıyorsanız hala sürdürün. Günlük yaşamınızda yapmış olduğunuz aktivitelere de, hareketlere de devam edin. Yani hastayım Parkinson'un diye geriye çekilmeyin ve düzenli yürüyüşler yapın. İmkanınız varsa yüzme sporuyla ilgilenin. Çünkü fizik aktivitenin Parkinson hastalığının bizim orta hat belirtileri dediğimiz duruş, yürüyüş, denge üzerinde çok büyük ve çok önemli etkileri var.
Hmm. Hmm. Faydası var.
İlaçların çok etki edemediği o orta hat belirtileri, hastanın zamanla öne eğilip kamburumsu bir şekil almaması için, evet, bunların olmaması için sizin göstermiş olduğunuz videolarda da vardı öne eğik hastalar.
Evet. Duruş bozukluğu filan. Evet.
Bunlar açısından düzenli egzersizin önemi var. Bu egzersizler Parkinson hastalarına özel egzersizler, bizim dernek web sayfamızda da görebilecekleri, fizyoterapistlerden de öğrenebilecekleri.
Hmm.
Ama egzersizin de şu şekilde yapılmasını istiyoruz. 3-5 hafta yapıp aylarca bırakmak olmaz.
Değil, sürekli.
Sürekli, çünkü yapıp birkaç hafta ara verdiğinizde her şey sıfıra dönebiliyor. O yüzden ilaçla beraber biz fizik fizik hareketler, egzersizler, spor diyoruz. Gereken hastalarda fizyoterapistlerden yardım alarak fizik tedavi uzmanları gözetiminde de belli seans tedavileri uygulanmasını istiyoruz.
Evet.
Hastalığın ileri aşamalarında ise bizim kullandığımız ilaçların çünkü bazı zaman içerisinde yan etkileri olabilir, aşırı hareketlilik gibi, kapanmalar gibi.
Yan etkileri var.
Böyle durumları olan
Aşırı, aşırı hareketlilik mi yapıyor ilaçlar bazen?
belli bir dönem sonra kullanmakta olduğumuz bazı ilaçların devamlı değil ama gün içerisinde gelip geçen aşırı hareketlilik, istemsiz hareketler gibi problemleri olabiliyor. Böyle durumlarda da eğer hastanın bunama gibi bir problemi yoksa, düşmeleri yoksa, yaşı uygunsa, beyin dokusu çok büzülmemiş, çok küçülmemişse böyle hastalarda cerrahi tedaviye de başvurabiliyoruz. Ama başlangıç ilaçlarla ileri evrede eğer gerekiyorsa ve hastanın durumu müsaitse cerrahi tedaviyle devam ediyoruz.
Halk arasında pil ameliyatı diye biliniyor. Bu arada cerrahi hani pil ameliyatı diye bilinen,
Pil, evet değil mi? Şimdi cerrahi, onu soracağım ben. Bu pil ameliyatı nasıl bir ameliyat yani hocam?
yani bizim açımızdan tabii
Buyur.
Evet.
pil ameliyatı falan değil, bir derin beyin stimülasyonu dediğimiz bir yöntem bu.
Evet, o bize biraz zor gelirdi zaten.
Beyinde, evet.
Pil diye biz onu ilk halk dili.
<laughs> Ama yani şey payı da var. Hani şimdi doğruluk payı da var. Bu beyinde bu Parkinson'la ilgili bölgelere elektrotlar yerleştiriyor.
Pille.
Bunların kabloları da şu bölgede bir
Ha, şurada bir yere.
bataryaya bağlanıyor ve o tabii o batarya pil şeyi üzerinden pil ameliyatı diye biliniyor.
Evet. Doğru. Evet. Pil ameliyatı.
Burada tabii şunu söylemek lazım. Pil ameliyatı hani hastalığın tümden tedavisi değil. Yani bu tedavinin bir parçası ve yararlı bir ameliyat ama hastalarımızın %5 ila 10'unda hani Ayşe Hoca da söyledi, belli bir kesimde tedavide sorunlar yaşanan ama bunun yanında işte unutkanlığı çok ağır olmayan bazı kriterleri var.
Herkese de olmuyor.
O kriterlere göre uygulanan bir ameliyat ama yani bazı vakalar için de çok önemli bir ameliyat.
Öyle mi? Faydalı oluyor diyorsunuz.
Evet, faydalı bir ameliyat.
Peki yani şimdi geldikten sonra engelleyemiyoruz. Beynimizde bu dopamin maddesinin genel olarak azalması sebebiyle ortaya çıkıyor. İşte yüzde mimiklerde azalma, konuşmalarda yavaşlama, ses tonunun düşmesi, özellikle ilk önce tek taraflı başlıyor, tek kol, tek bacakta işte sürtmeler, durmalar, sabitlik ilk dikkatimizi çeken şeyler olabilir. Tabii yaşla beraber daha sık arttığını görüyoruz. İlaç tedavisi var. İleriye yön ilerledikçe işte cerrahi pil <laughs> ameliyatı da faydalı olabiliyor. Beslenme düzeni veya işte vitamin filan alarak biraz daha fayda sağlayabileceğimiz bir şey var mı hastalıkla ilgili hocam?
Çok özel bir beslenme düzeni katiyen önermiyoruz. Ama şunu öneriyoruz.
Yok.
İlaçlarımız Yemeklerle çelişebiliyorlar. Yani yemek saatleriyle çelişebiliyorlar. Protein alımıyla yarışabiliyorlar. Dolayısıyla günlük total protein alımını bazen kısıtladığımız durumlar olabiliyor ya da onun saatini değiştiriyoruz. Daha az hareketli olduğumuz akşam saatine kaydırabiliyoruz. Ve bizim ana ilacımızı, yani o dopamin dediğimiz sizin o <laughs> takıldığınız dopaminin, evet, yerine konacak ilacımızı, o baklanın kabuğunda olan ilacımızı mutlaka aç vermeyi istiyoruz.
Evet. Dopamini ben tuttum. Bakla.
Çünkü çok nazlı bir ilaç. Beyne gidip yaptığı iş biraz zor gidiyor ve çok, çok da keskin bir ilaç. Onun için Ayşe Hanım'ın dediği gibi zaman zaman lüzumundan fazla alınırsa çok fazla hareket yapıyor bu sefer. Şimdi bunların hepsinin incelikleri var. Onun için tedavide bizim vurgulamak istediğimiz şey şu. Evet, tedavi şansımız var ama ilaçların yaptığı pek çok sıkıntılar da olabiliyor. Bunlar sadece hareket sıkıntıları değil. Zihni sıkıntılar, davranış sıkıntıları pek çok sıkıntı yaratabiliyor. Onun için o tedavi süreci, hadi tanınızı aldınız, size bir tedavi verildi, gidin evinizde 6 ay sonra gibi olmuyor.
Evet. Haydi hoşça kalın diye
İşler iyi gidiyorsa ne hâlâ, ama gitmiyorsa mutlaka ve mutlaka doktorla bağlantılarının devamlı olması gerekiyor.
olması lazım. Peki.
Yani en önemli şey o.
Peki. Size çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik bu bölüm için. Bir de tabii Parkinson Hastalığı Derneği olduğunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Hem işte nörologlar hem doktorlar hem de hastalar ve hasta yakınları için bir dernek. İnternette de adresi var, parkinsondernegi.org siteniz var, internet siteniz.
Evet, evet, evet.
Oradan da çeşitli bilgilere de ulaşabilirsiniz. Çok detaylı bilgiler var. Hocam sizlere çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım izleyicilerimiz için bilgilendirici olmuştur.
İlginiz için.
Bizim için öyle oldu. O dopamini ben bir <laughs> dopamin diye bir şeyle tanışmış oldum. Peki. Evet, şimdilik bir araya gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Aranın ardından çok keyifli bir sohbet sizleri bekliyor. Lütfen ayrılmayın.